Çamaşırları buran bırakıyor. Hemen, hemen dayı çek şöyle. Getir, getir abi. Bu.
Biz e, Beyşehir'de e, öncelikle yardımı kaymakamlığın organizasyonu altında yaptık. E, Beyşehir olarak bir, bir hafta içerisinde yirmi altı tır ve kamyon olmak üzere e, aynı e, ihtiyaç maddeleri deprem bölgesine gönderildi. Bu tabii sadece bizim faaliyetimiz değildi. Beli-, Beyşehir Belediyesi, Beyşehir Kaymakamlığı ve S T K'lardan oluşan bir e, platformun gönderdiği bir yargı, yardım organizasyonuydu. Bizler de Beyşehir olarak bu yardım organizasyonunun tam olarak nakdi kısmını, e, makbuzlarımız olduğu için nakdi kısmıyla ilgilendik.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok rağbet ediyor. Çok güzel destek var elhamdülillah.
Anıt Meydanı'nda bir stand açtık, yardım standı açtık. Şu anda bugün dahi açıktır bu standımız. Vatandaşlarımız gerekli ilgiyi gösteriyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. E, hayırlarını Allah kabul etsin diyoruz. Biz on Şubat günü Türkiye genelinde e, Cuma yardımı toplandı biliyorsunuz. Ora, Cuma günü e, Beyşehir'deki bütün camilerden toplam dört yüz on dört bin T L gibi bir yardım toplandı. Bunu da AFAD hesabına gönderdik. E, bunun haricinde bizim kendi görevlerimiz,
Allah razı olsun. Sonra evden çeyrek altını getiren abilerimiz oldu.
Diyanet İşleri Başkanlığı olarak Beyşehir personeli, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Beyşehir Müftülüğü personeli olarak biz kendimiz bir kampanya yaptık. Yani bu biz hem e, delalette bulunuyoruz. E, Peygamberimizin ifadesiyle eddâlu alel hayri kefailihi, delalet eden e, hayrı yapan gibidir. Aynı zamanda arkadaşlarımız hayrı kendileri de yapıyorlar. Biz kendi personelimizin topladığı miktarda yüz bin T L'yi geçti. Onu da Diyanet Vakfı Genel Merkezi hesabına yatırdık. Bunların haricinde e, halkımız e, sağ olsun var olsun e, zekatlarını, fıtır sadakalarında erken ödeme yapabilir miyiz diye soruyorlar. Ramazan'da ödeme e, yapılabiliyor biliyorsunuz. Ramazan'da ödemenin ödenmesi gerekiyor fıtır sadakasının. Onda Diyanet İşleri Başkanlığımız fıtır sadakası ve zekatlar vaktinden önce ödenebilir dediği için biz de halkımıza ilanda bulunduk. Buradan da büyük bir teveccüh var. Vatandaşlarımız bu şekilde e, fıtır sadakalarını ve zekatlarını da Diyanet Vakfı'na makbuz karşılığı teslim ederek biz de deprem bölgesinde kullanılmak üzere Diyanet Vakfı Genel Merkezi'ne gönderiyoruz. Aynı yardımlar devam ediyor. Nakdi yardımlar da devam ediyor. Özellikle şu anda ilçemize deprem bölgesinden gelen misafirlerimiz çok. K Y K yurtlarında barınıyorlar. Bazı arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin evleri müsait olanlar evlerinde misafir ediyorlar. Boş evler olursa onlara biz kiralamaya yardımcı oluyoruz. Bu şekilde bu büyük bir süreç, uzun bir süreç. Bu e, süreç zarfında hem aynı yardımların hem de nakdi yardımların devam etmesi e, elzem gözüküyor.
Al üstüne mont, şeker.
Biz bu bakımdan halkımıza, vatandaşlarımıza şunu söylüyoruz. Az da olsa hayrın devamlı olanı daha iyidir. Bu sebepten dolayı yapabileceğimiz imkanlar dahilinde ne varsa bunu sürekli yapmaya çalışmak lazım. Bunun gayreti içerisindeyiz. Biz bunu teşvik ediyoruz. Abi şunu da rahatlıkla söylüyorum. Ee, biz kendimiz de yardım yapıyoruz. Yani benim kendi personellerim, biz iki yüzün üzerinde personelimiz var Beyşehir Müftülüğü olarak. Bizim her bir personelimizin kendisi de bizzat e, nakit yardımında bulunuyor. Bu sebepten dolayı bunu rahatlıkla ve içtenlikle söyleyebiliyoruz. Yardımların e, devam etmesi elzem, halkımıza bunu özellikle söylemek isterim.
bir milyon liraya geçti herhalde değil mi o zaman toplanan e, bugüne kadar bu bahsettiniz.
Bizim, e, bizim bu bütün e, aktivitelerin içerisinde Cuma'da toplanan yardım, standta toplanan yardım, personelimizin yaptığı yardım, e, zekat ve fıtır sadakası faaliyetlerini düşünecek olursak bir buçuğa yaklaştı diyebilir, bir buçuk milyona yaklaştı diyebiliriz.
Bu, bunlar depremzedelere bizzat gönderilecek herhalde.
Bunlar, bunlar depremzedelere gönderiliyor. Zaten büyük kısmı gönderildi. Yani bir kısmı bu e, AFAD hesabına yatırıldı. Bir kısmı Diyanet Vakfı, Türkiye Diyanet Vakfı Genel Merkezi hesabına yatırıldı. Bizde para, yani şubede para hiç durmuyor.